Vay canına. Bu olağanüstü.
Evet, sürprizim işte buydu. Hatırlıyor musun? Bir gün Goa'da bana bunun gibi bir sürpriz yapmıştın. Ben de sana benzer bir sürpriz yapmak istedim.
Ama Purvi, o zaman sen beni terk edecektin ve ben de seninle mümkün olduğunca çok zaman geçirmek istiyordum. O yüzden öyle bir şey yaptım. Peki sen böyle bir şeyi neden yaptın? Baksana bir sürü hazırlık yapmışsın. Şunlara bak, çiçekler, yemekler.
Tebrik etmek için yaptım. Çünkü bir kez daha köyün muhtarı seçildin. Ben de bu mutlu olayı kutlamak için seninle zaman geçirmek istedim. Yakında yine köy meclisindeki işlerinle meşgul olacaksın. O yüzden bir gününü sadece bana ayırmanı istedim. Sadece sen ve ben. Bak, bugün en sevdiğin yemek ve içecekleri hazırlattım.
Vay canına, muhteşem. Gerçekten bayıldım. Çok güzel.
Baksana Virendra, hadi gel birlikte toprak kap yapalım hadi.
Ha, delirdin mi sen? Kıyafetlerimiz mahvolacak.
Virendra, kıyafetlerimizin mahvolması önemli değil. Önemli olan pikniğimizin mahvolmaması. Çok eğleneceğiz, gel hadi.
Çok güzel.
Bak, bu toprak kabı ikimiz birlikte yaptık. Şimdiye kadar aşkımız da aynı bu yumuşak toprak gibiydi. Ve bugün ona yepyeni bir şekil verdik. Artık aşkımız da bu toprak kap gibi kuruyup sağlam olacak. Ve sonra aşkımızın bir sembolü olarak her zaman bizimle birlikte olacak. Değil mi Virendra?
Nandini, kızım, neden burada tek başına oturuyorsun? Telefonunda bir işim var. Eğer zamanın varsa önemli bir şey konuşmak istiyorum. Ne dersin, konuşalım mı kızım?
Söyle.
Bak ne diyeceğim, köylü kızlar genellikle biraz saf ve basit olurlar. Pek bir şey bilmezler. O yüzden onları kandırmak çok kolaydır. Ama sen, sen Londra'da eğitim aldın, okulunu yüksek notlarla bitirdin. Yani aklı başında bir kızsın. Öyle kolay kolay kandırılmazsın. Ama,
Ama ne?
aması şu ki o satılık gelin seni çok kolay kandırdı. Sana ne söylerse söylesin onun tuzağına düşüyorsun. O satılık gelinin sana söylediği her şeye inanmaya başladın. Ben seni aklı başında bir kız sanıyordum. Öyle kolay kolay kandırılmaz diyordum. O satılık gelin ne söylerse söylesin yalanlarla gerçekleri birbirinden ayırman gerekiyor. Annen de senin gibi iyi niyetliydi. Sakshi de o satılık gelinin sözlerine kandı ve bak sonunda nasıl pişman oldu. Ama senden bunu beklemezdim. Senin mantıklı bir kız olduğunu sanıyordum. Onun sözlerine inanacağını düşünmemiştim. Bak seni uyarıyorum. Hala zaman var. Kendine gel.
Benim kendime gelmeme gerek yok babaanne. Ama senin var. Ben artık küçük bir çocuk değilim. Evli bir kadınım.
Ve bu arada sen ne demiştin? Beni tatlı sözleriyle kandırmaya çalışan kişi Purvi değil. Bunu yapmaya çalışan sensin. Purvi hakkında ne dersen de onun benim için iyilik meleğinden farkı yok. Eğer bugün Arav'la ben berabersek ve yine babamla aramızdaki sorunlar düzeldiyse bunlar Purvi sayesinde. O yüzden sakın beni bir daha Purvi'ye karşı doldurmaya kalkışma. Çünkü eğer öyle bir şey yaparsan kötü yüzümü görürsün babaanne. Beni anladın mı?
Şu satılık gelin torunumun aklına nasıl girdiyse onun ağzıyla konuşuyor. Eskiden beni ne çok severdi ama bugün karşıma geçmiş beni tehdit ediyor.
Anne, sen Nandini'yi boş ver. Ve beni çok iyi dinle anne. Ben senin gelininim ve her zaman seni örnek alıyorum. Eğer elimizin altında kullanacağımız bir piyon yoksa o zaman biz de yeni bir piyon buluruz. Anne, yakında çok büyük bir yangın herkesi yakıp kül edecek. Büyük bir kıvılcım çıkarmaya çalışıyorum. Ve bu yangın hem satılık gelini hem de Virendra'yı yakıp kül edecek.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Arabada bir sorun var. Hayır, şuna baksana. Arabanın benzini bitmiş. Bu nasıl olabilir? Depoyu daha dün doldurmuştum. Herhalde bir kaçak falan olmalı. Ve beni getirdiğin şu yere bak. Ormanın ortasındayız. Burada benzin pompası nereden bulacağım? Eve nasıl döneceğiz ha? Bana cevap ver. Nereye gidiyorsun Purvi? Aa, tuhaf kız.
Hiçbir şey yapmayacağız Virendra.
Hey!
Baksana hava ne kadar da güzel. Ayrıca etrafımız her yönden ormanla çevrili ve sadece ikimiziz.
Galiba sen gerçekten delirdin ha? Aptal kız, neden dönüp duruyorsun? Bu kıza nasıl laf anlatacağım? Baksana, baksana şimşek çakmaya başladı. Şimdi yağmur yağmaya başlarsa ıslanıp üşüyeceksin. İçeri gir.
Umurumda bile değil Virendra. Böyle havayı bir daha zor buluruz. Bana sorarsan harika bir fırsat olabilir. Hem zaten benzinsiz arabayı nasıl kullanacaksın ki? O yüzden başka bir çözüm bulmamız gerekiyor. Gel hadi gel.
Ama sen kafayı mı yedin? Ben, ben burada kalacağım.
Hadi benimle gel. Hadi ben yanındayım.
Hmm.
Gidelim mi?
İleride bir kulübe var, oraya gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.